Selahaddin.
Mısır vezirinin savunmasız bir kadını zindanda öldüreceğini düşünmüyorsun herhalde.
Ya o kadın veziri zindanda öldürürse? Neden geldin?
Mahkeme kararı tebliğ edilmedi mi? Bir daha Mısır topraklarına ayak basmamak şartıyla salınacaksın.
Canımı bağışlayıp beni ellerinle serbest bırakacaksın. Öyle mi?
Tuzak değil, merak etme. O iş Haçlıların usulüdür. Biz sözümüzün arkasındayız. Keşke bunu Kont Miles'a anlatacak fırsatım olsaydı.
Kocamın adını ağzına alma.
Dostlarım gibi düşmanlarımı da anmak benim hakkım. Kont Miles beni acımasızca kuyuya attı. Sonra Mısır'da karşıma çıktı kılıcıyla. Ben onu öldürmeseydim o beni öldürecekti.
Ne dersen de. Onu sen öldürdün. Gerçek bu.
Yanılırsın. Onu üzerime salıp sonra yalnız bırakanlar öldürdü.
Yalnız bırakıldı, evet. Ama bu kralın düşmanımız olduğu anlamına gelmez. Miles'ın kanı senin ellerinde.
Gerçeği görebilmen için kalbindeki kini söküp atman lazım. İyice düşün. Eğer hala beni öldürmekte kararlı bulursan kendini, çık karşıma. Mısır'da adaleti nasıl yerine getiriyorsam, kılıcın hakkını da veririm.
Vezir Hazretleri,
Kontes Mila'ya şehirden çıkarken muhafız birliği eşlik etsin.
baş üstüne. Lakin daha mühim bir mesele var. Divana gelen kölenin anlattıkları doğruymuş. Gözcülerden gelen haberler hiç iç açıcı değil.
Haydi gidelim.